Sol yanım, kalp atışım. Aşk mı? Ne anlatsam şimdi sana? Yüce bir uludağa tırmanmak. Sonu olmayan yollarda koşmak. Ellerin, ellerin kanasa da dikenli teli tutmak. Kırılmak mı? İşte ben yaşıyorum. Severken onu seni umursamaması. Ağlarken gözyaşını silmemesi. Seni susarak paramparça bölmesi. Sevmek mi? Özleyip özlenen olmak. Adını her andığında yüreğinin atması. Başını dayadığında omuzuna seni sarması. Gözlerine baktığında yüzünün gülmesi. Sevdim işte, sevdim, sevdim işte seni öylesine çok. Yana yana ateşlerde yüreğim. Bilmiyorum, bilmiyorum ki daha ne söyleyeyim. Ben sana sol yanım, kalp atışım dedim. Sol yanım, kalp atışım dedim.